otuz bir yaşındadır yorgun savaşçı. Diyor ki bu harbin hitamından sonra, bitişinden sonra hayatı askeriyeye veda ederek köşeyi istirahate çekebilebilmek ihtiyacı bilmem nasıl temin edilir. Yani artık yoruldum, bir köşeye çekilsem diyor. Oysa daha on yıl daha savaşacaktır ondan sonra. Herkes gibi o da hayatın nimetlerinden pay almak istemişti. Evlenmeyi ve evlat sahibi olmayı düşlemiştir. Çocukları ne kadar çok sevdiğini hiç gizlemeyen Mustafa Kemal, koskoca bir milletin atası olmuştur ama kader ondan bir yavruyu esirgemiştir. Çocuklara ve gençlere sevgisi onlara birer bayram verecek kadar, istiklal ve cumhuriyet mirasını onlara emanet edecek kadar büyüktür. İki yıl kadar süren evliliği kaderin ona oynadığı bir başka oyundur. Ordular, meclisler yönettim, savaşlar yaptım, kazandım. Fakat bir kadını yönetemiyorum, diyen Mustafa Kemal, yoğun yaşayışına ayak uyduramayan eşi Latife Hanım'la aralarındaki anlaşmazlığı boşanmayla noktalamış ve tekrar o büyük yalnızlığına dönmüştür. Yalnızdı. Çevresindeki onca kalabalığa ve gönlündeki onca insan sevgisine rağmen bütün gerçek büyük adamlar gibi yalnızdı. Millet olmayı, özgür ve bağımsız yaşamayı, okuyup yazmayı, giyinip kuşanmayı, hatta yemek yemeyi öğrettiği, fakat hızla maddileşen ve her tür yabancılaşmaya kendini kolayca kaptıran bir toplum, onun ilkelerini kısa zamanda şekilciliğe terk ederek Mustafa Kemal'i daha da yalnız bıraktı. Şimdi sık sık yozlaşan iç ve dış siyaset, zaman zaman parlamentoda bile görülen anti-Kemalist manzaralar, bir Türk lirasına iki dolar alındığı Atatürklü yıllardan bugüne varan ekonomik tablo, ölümünden bunca yıl sonra bile laiklik tanımının her iki yönde saptırılması, bazı kesimlerce Atatürk isminin sürekli sömürü malzemesi yapılması, yirmi birinci yüzyıl Türkiye'sinde çoğu insanın hala sosyal güvenlikten uzaklığı, Cumhuriyeti emanet ettiği gençliğin neredeyse tamamının boğazını sıkan işsizlik ve nihayet Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne köpek kapısından girmeye çalışır gibi gören Avrupalıya verilen ve verilmekte olan tavizler, Mustafa Kemal Atatürk'ün gitgide büyüyen yalnızlığıdır. Hakkında çok şey yazılmış ve artık söylenecek söz kalmamış gibi görülen Mustafa Kemal'in yalnızlığı bence henüz yazılmamıştır. Rahmetli Behçet Kemal Çağlar'ın iki şiiriyle sözlerime son vermek istiyorum. Atatürk'e diyor ki, pardon, Atatürkçülere sesleniyor. Öyle sırt üstü yatıp dinlenecek gün değil. Daha yapacağımız çok şeyler var çocuklar. Ne kadar erken yağdı gördünüz ya yeniden nice güvendiğimiz dağlara kar çocuklar.
İleriden ta uzaktan el ediyor durmadan batılı arkadaşlar, vaktimiz dar çocuklar. Toplandık mı baş başa, verdik mi el ele biz, su çekilir, dağ çöker, bora susar çocuklar. Hele kuru kütükler ayıklansın bir kere, tadından çatlayacak dallardan nar çocuklar. Sizi bir bir tanıyıp alnınızdan öpmeye Mustafa Kemal yolda, hey bahtiyar çocuklar. Ve Behçet Kemal Çağlar milletvekillerine sesleniyor Atatürk binasında. Haklısınız. Bir büyük millete vekilsiniz. Göğsünüz kıvanç dolu, gerildikçe gerilir. Bilin ki Atatürk'ün kurduğu Ankara'ya Atatürk'ün yolundan yürünerek girilir. Anıtkabir'e gidip de yürekten baş eğmeyen, günü gelir çarpılır, düşer yere serilir. Bir avuç yobaz için, bir sürü cahil için devrimi çiğneyecek ayak varsa kırılır. Bir de bakarsınız ki her meydanda bir kere, her genç Türk'te bir kere bir Atatürk dirilir. Bir an unutmayın ki Atatürk ülkesinde ahiretten önce de Yüce Divan kurulur. Teşekkür ediyorum hepinize.
Okulumuza yapmış olduğu katkılardan dolayı Okul Aile Birliği'ndeki arkadaşlarımız ve okul adına Sayın Şükrü Özkaynak'a ve yönetim kuruluna teşekkür eder. Plaketimizi kendilerine takdim ederim.
Efendim biz de bu plaketi yönetim kurulu adımıza alıyoruz. Teşekkür ediyoruz. Bundan sonra hizmet, hizmetlerimiz daha fazla devam edecektir. Selçuklular katkı verirse tabii. Özgür güzel çekiyor hocam. Tabii tabii. Zaman yavrum.